Evet arkadaşlar, e, tampon çözeltilerin pH'ında kalmıştık. Buradan devam edelim. Tampon çözelti ne demek? Öncelikle bakın, az miktarda asit ya da baz ilave edildiğinde pH'ini pratik olarak değiştirmeyen veya pH değişikliğine karşı direnç gösteren çözeltilere tampon çözeltiler denir. Yani buradan şunu ifade etmek istiyor. Siz tampon çözelti asit ya da baz e, ilave ettiğiniz zaman asit, e, az miktarda asit ya da baz ilave edildiğinde pH'ında değişiklik çok fazla olmuyorsa e, biz buna ne diyoruz? Tampon çözeltiler diyoruz arkadaşlar. Tabi burada şunu bilmeniz lazım. Tampon çözelti ya zayıf bir asit arkadaşlar. Zayıf bir asit ve onun konjüge bazı. Hani konjüge asit baz çiftlerinden bahsetmiştim. Zayıf bir asit ve onun konjüge bazı ya da zayıf bir baz ve onun konjüge asitini içermesi lazım arkadaşlar. Bunu da bilmiş olalım arkadaşlar. Şimdi zayıf asit ve onun konjüge bazından oluşan çözeltiye biz asitik tampon diyoruz. Zayıf bir baz ve onun konjüge asitinden oluşan çözeltiye ise bazik tampon çözelti diyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi burada bu tür soruların çözümünde de şu formülü kullanıyoruz arkadaşlar. pH eşittir P K artı logaritma tuz bölü asit. Eğer verilen işte bir asit ve onun konjüge bazı ise üstteki, verilen bir baz ve onun konjüge asiti ise alttaki formülü ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Ve bu sayede biz buna Henderson eşitliği diyoruz arkadaşlar. Bu sayede sorularımızı ne yapmış oluyoruz? Çözmüş oluyoruz. Şimdi bir örnek hemen e, çözelim. E, pardon. Şöyle örneğimiz evet. sıfır virgül sıfır beş molar e, sodyum asetat. Bakın hemen bunun sodyum asetatın bir tuz olduğunu görmeniz lazım. Ve sıfır virgül bir molar e, asetik asit C H üç C O H içeren bir çözeltinin pH'ini bulunuz. Bakın buradan da şunu bilmeniz lazım o zaman. Ha, burada ne oluşmuş? Bakıyoruz hemen. Söylediğim gibi üstteki bu olan tuz, bu da asit arkadaşlar. Onu bilmiş olalım buradan. Ee, zayıf bir asit var burada ve onun konjüge bir bazı var. Dolayısıyla bu asidik bir tampon ve zaten bize K A değeri buradan verilmiş. Şimdi bana e, ne lazım? P K A değeri lazım ama bana K A verilmiş. Hemen burada onu P K'ya çeviriyorum. Ne yapıyorum? İşte eksi logaritma bir virgül sekiz çarpı. Bunun e, logaritmasını aldığınız zaman P K A'sını dört virgül yetmiş dört olarak ne yaparsınız? Hesaplamış olursunuz ve bunu hesapladıktan sonra da Getirip yerine yazıyorsunuz arkadaşlar. Formülümüz neydi? P H eşittir P K A artı logaritma tuz bölü asitti. P K'mız belli dört virgül yetmiş dört artı logaritma tuz belli sıfır virgül sıfır beş başlangıç derişimi. Tuz olduğu için aynı derişimi direkt alıyoruz zaten. E, asit derişimi sıfır virgül bir verilmiş. Bu işlemi yaptığınız zaman orası e, eksi sıfır virgül otuz çıkar. E, dört virgül yetmiş dörtten de çıkardığımız zaman pH'i kaç çıkar? dört virgül kırk dört olarak ne yapılır? Hesaplanmış olur. Evet, size bir ödev daha veriyorum arkadaşlar. sıfır virgül sıfır iki molar amonyak ve sıfır virgül sıfır üç molar amonyum klorür içeren bir çözeltinin pH'ini bulunuz. Burada da baza göre yapacaksınız. P H eşittir P K B artı logaritma tuz bölü baz formülünü kullanarak hesaplama yapacaksınız. Evet. Asit ve bazları da burada bitiriyoruz. Bir dahaki dersimizde gravimetrik e, analizden devam edeceğiz arkadaşlar.